Evet, YouTube tekrar başladı. Şimdi size yine YouTube linki göndereyim ben. Şuradan açabilirsem eğer. Kanalınız diyelim. Evet, buradan kopyaladık. Şimdi Perkulus'takiler size YouTube burada. Şuradan yine ben canlı sohbeti de alayım. Evet, şöyle şurayı kısaltabiliriz. YouTube'u buradan kapattık. Tekrar şuradan şuna bakalım. Herkes her şey düzgün bir şekilde görünüyor sanırım. Evet. Bir de şöyle geçip geçmediğine bakarsak. Evet. Şimdi sabahki anlattıklarımızı bir kere de isteğiniz üzerine Türkçe tekrarlıyorum. Çünkü hazır zamanımız var. Bir de konu biraz komplike bir konu. Siz de birinci sınıf olduğunuz için temelinizin iyi oturmasını istiyorum. O nedenle şimdi anlattıklarım Campbell Biology'den. Ama siz farklı kaynaklardan da çalışabilirsiniz. Ama öncelikle Campbell Biology'den çalışmanızı tavsiye ediyorum. Perkulus her şey yolunda mı? Perkulus'takiler orada mısınız? Bir şeyler söyleyin ve Perkulus'takiler bir de YouTube'a kontrol edebilirseniz çok sevinirim. Eğer bir problem varsa bana söyleyin. Evet. <clears throat> Perkulus'ta her şey yolunda. Umarım YouTube'da da her şey yolundadır. Evet, şimdi bir sonraki konuya başlıyoruz. Telomerleri anlattıktan sonra. Şimdi gen ifadesinin regülasyonu. Şimdi geniş bir konu. Bugün sadece sabahta hatırlayacağınız gibi E. coli'de iki operona baktık. Laktoz operonu ve triptofan operonuna baktık. Şimdi onları ve gen ifadesiyle ilgili bir takım genel kavramları tekrar bir anlatacağım size ve de Türkçe anlatıyorum. Şimdi differential expression of genes. Şimdi öncelikle gen ifadesi, gene expression ne demek onu bir hatırlayalım. Gene expression ya da Türkçesiyle gen ifadesi. Şimdi buna bazı Türkçe kaynaklarda gen anlatımı falan filan gibi değişik terimler de kullanılıyor. Ama ifade, gen ifadesi, olay bu expression.
Şimdi nedir? Differential gene expression veya differential expression of genes. Prokaryotes and eukaryotes precisely regulate gene expression in response to environmental conditions. Şimdi hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda görülen bir durum var. Gen ifadesi, yani gen ifadesinin ne demek olduğunu tekrarlayacaktık. Gen ifadesi, şimdi bir genomunuz var, bir hücrenin bir genomu var. Bu genomun içinde genler var. Bu genlerin hepsini birden kullanıyor musunuz? Hayır, kullanmıyoruz. Geni kullanmak demek ne demek? Önce bu genden, yani bu gen dediğimiz DNA bölgesinden bir RNA kopyası yapmak, arkasından bu RNA'ya, yani messenger RNA'ya, messenger RNA'yı kullanarak da protein sentezlemek, peptit sentezini yapmak. Yani bir geni peptide dönüştürmek. Bir genin içindeki bilgiyi, bir genin içerdiği bilgiyi, genetik bilgiyi bir peptide dönüştürmek ve o peptidin etkisiyle de bir sonuç ortaya çıkartmak. Mesela işte bir kimyasal reaksiyonu gerçekleştirmek. Eğer bir enzimden bahsediyorsak, genin kodladığı protein bir enzimse bir kimyasal reaksiyonu gerçekleştirmek. Yani genotipi fenotipe dönüştürmek. Genotipin fenotipe dönüştürmesi gen ifadesi veya gene expression. Şimdi prokaryotlar ve ökaryotlar genlerinin ifadesini kontrol altında tutmak zorunda. Neden? Öyle olmasaydı bütün genlerimizi sürekli kullansaydık, sürekli çalıştırsaydık bir protein kitlesi dışında bir şey olmazdık. Sürekli protein sentezleyen, daha doğrusu amino asit bulduğu kadar protein sentezleyen, amino asitleri bitiren, amino asitleri çok kısa sürede bitiren ve öyle kalan bir protein yığınına dönüşürdük. Şimdi nedir bu proteinler? Bu proteinlere baktığımız zaman şimdi insan proteomunda sık sık tekrarladığım gibi 100.000 farklı çeşit protein var. Şimdi bu 100.000 farklı çeşit protein, hepsine her zaman ihtiyacımız var mı? Hayır, hepsine her zaman ihtiyacımız yok. Peki sadece insan mı? Hayır, bir E. coli hücresi bile, sadece bir hücreden meydana gelen bir bakteri bile çok sayıda proteini üretme yeteneğinde, üretecek bilgiye sahip. Ama bunların hepsini birden üretmiyor. Neden? Çünkü hepsine her zaman ihtiyacı yok. Birazdan bunu göreceğiz. Şimdi ihtiyacın olan proteini ihtiyacın olduğu zaman sentezlemek differential gene expression, diferansiyel gen ekspresyonu olarak adlandırılıyor. Peki bu neye göre değişiyor? Bir, çevre şartlarındaki değişmelere göre, yani response to the environment, çevre şartlarındaki değişmelere göre kendimizi değiştirmemiz gerekebilir. İki, ökaryotlar için çok daha fazla sebebi var. Çok hücreli ökaryotlardaysa, özellikle çok hücreli ökaryotlarda bir gen ifadesini regüle ederek, yani hangi geni, farklı genleri farklı zamanlarda çalıştırarak, genlerin çalışmasını kontrol altında tutarak gelişimi kontrol ediyoruz. Yani embriyonik gelişimi kontrol ediyoruz. Bir.
Bunu yaparak embriyonik gelişimi kontrol edebilmek için de ya da embriyonik gelişimi sağlayabilmek için de farklı hücre tiplerini ortaya çıkarıyoruz. Şimdi unutmamanız gereken bir şey var. Vücudumuzda çok sayıda hücre var ve bu hücrelerin çoğu birbirinden farklı. Yüzlerce farklı tipte hücremiz var. Şimdi bu yüzlerce farklı tipte hücre demek ne demek? Mikroskop altında baktığınızda farklı görünüyor. Farklı görünmeyen hücreler bile sadece görünüşteki farklılık değil bu. Görünüşteki farklılık neye bağlı? Yapısal farklılık demek. Bu da farklı proteinlerin olması demek. Fonksiyonel farklılık da var. Her hücre birbirinden farklı biyokimyasal reaksiyonları meydana getiriyor. Yani sadece enzim olarak baktığımız zaman bile farklı enzim içeriklerine sahip, farklı protein içeriklerine sahip. Yani sonuç olarak birbirinden farklı hücresel fenotiplere sahip hücrelerimiz var. Ama hepsi de aynı genomu taşıyor, hepsi de aynı genleri taşıyor. Şimdi hepsi de aynı genleri taşıdığına göre, pardon, hepsi aynı genomu taşıdığına göre, hepsi aynı genleri taşıdığına göre o zaman bu genleri farklı farklı zamanlarda, farklı farklı şekillerde kullanmaları gerekiyor. İşte bu da neyle sağlanıyor? Gen ifadesinin kontrol altında tutulmasıyla sağlanıyor. Yani sahip olduğunuz 20.000 tane genin 20.000'ini birden her zaman, her yerde, her hücrede kullanmıyorsunuz. Evet, bacteria often respond to environment by environmental change by regulating transcription. Şimdi gen ifadesinin kontrolünün birinci aşaması transkripsiyonel kontrol. Yani transkripsiyon aşamasındaki kontrol. Natural selection has favored bacteria that produce only products needed by the cell. A cell can regulate the production of enzymes by feedback inhibition or gene regulation. Şimdi bakteri hücreleri, daha doğrusu bütün canlı hücreleri mevcut olan besinlere göre ya da mevcut olan kaynaklara göre davranmak zorunda. Bir de besin kaynakları, mesela işte amino asitleri ekonomik bir şekilde kullanmak zorunda. İhtiyacı olmayan proteini sentezlememek zorunda. Neden? Çünkü birazdan başka bir proteine ihtiyacı olacak. Eğer ihtiyacın olmayan proteinleri sentezlersen amino asitleri bitirirsin ve ihtiyacın olan proteinleri sentezleyemezsin. <clears throat> Bu nedenle sadece ihtiyacın olan proteinleri ihtiyacın olan zamanda sentezlemek zorundasın. Peki proteine ihtiyacının olması neye göre ortaya çıkıyor? Genellikle çevre şartlarındaki değişime göre ortaya çıkıyor. Şimdi iki grup proteinden bahsettim size sabah. Öğleden önce daha doğrusu iki grup proteinden bahsetmiştim. Bir grup protein var ki bunları bir hücre her zaman sentezlemek zorunda. Sürekli ihtiyacı olan proteinler. Bir de ikinci grup bir protein var. Her zaman ihtiyacı yok ama belli durumlarda, belli şartlar altında bu proteinlere ihtiyacın var. Her zaman sentezlemen gereken proteinler neler? Mesela glikolitik yolakta, glikolitik pathway'de kullanılan enzimler. Glikolitik pathway'de görevli olan enzimler bunlara örnek.
Şimdi eğer bir proteine her zaman ihtiyacın yoksa bunu gerektiği zaman sentezlersin. Bir de şöyle bir durum daha var. Proteinin aktivitesine ihtiyacın yoksa, özellikle enzimlerde, enzimin aktivitesine ihtiyacın yoksa bu enzimi iki şekilde kontrol edebilirsin. Bir, hiç sentezlemeyebilirsin. Enzimi sentezlemedim, enzim yok, aktivitesi yok. İki, enzimi sentezlersin, enzim olarak tutarsın. İhtiyacın olduğu zaman bu enzimi aktive edersin. Ve de ihtiyacın olmadığı zaman bu enzimi inhibe edersin. Enzimi inhibe etmenin yolu enzim inhibisyonu, mesela feedback inhibisyon. Bu durumda enzimlerin kontrolünde iki mekanizma var. Bir, feedback inhibisyon, iki, genetik regülasyon ya da gen regülasyonu. Şimdi bakterilerde gen regülasyonunun kontrolü için kullanılan mekanizmalardan bir tanesi operon modeli. Operon nedir? Önce bir ona bakmamız gerekiyor. Tabii önce genel anlamda prokaryotik gen ekspresyonu diye bir bakalım. Prokaryotik gen ekspresyonu, prokaryotik gen ifadesi. A cluster of functionally related genes can be coordinately controlled by a single on or off switch. Şimdi aynı elektrikli aletlerde olduğu gibi, elektrikli cihazlarda olduğu gibi genlerin de açma kapama düğmelerine benzer bölgeleri var. Kontrol elementleri var. Şimdi bakterilerde aynı yolakta görev alan ve aynı fonksiyonu yerine getirmek için çalışması gereken, aynı anda simültane olarak çalışması gereken enzimler, enzimleri kodlayan genler arka arkaya bulunuyor. Ve bunların hepsinin başında sadece bir kontrol elementi var. Bunların bir tane açma kapama düğmesi var. Yani bir tane açma kapama düğmesini açtığınız zaman bu genlerin hepsinin birden çalışmasını sağlıyorsunuz. Hepsini birden transkribe ediyorsunuz. Hangi yapıda? Operon yapısı içinde. Şimdi bu açma kapama düğmelerinin benzeri olan kontrol elementlerine operatör diyoruz. Operatör bölge, yani DNA üzerindeki özel bir bölge, özel bir dizi, bu diziye operatör deniyor. Nerede? Genellikle promotörün içinde veya promotörün hemen sonunda yer alan DNA bölgeleri, bu operatör bölgeler. Şimdi birinci terimimiz promotördü. Promotör geçen haftalardan var. Bugünkü ikinci terimimiz operatör. Operatör nedir? DNA üzerinde bir bölge. DNA'nın neresinde? Promotör içinde yer alan bir bölge. Yani özel bir DNA dizisi. Operon is the entire stretch of DNA that includes operator, promoter and the genes that they control. Operon dediğimiz yapı Operonu oluşturan genler operatör ve promotör. Ya da şöyle diyebiliriz. Operon, promotör, operatör ve bu iki bölgenin kontrol ettiği genlerden oluşan bölge, operon. Operon prokaryotlarda görülüyor. Ökaryotlarda operon yapısı yok. Varsa da istisnai olarak olabilir. Şimdi bir sonraki terim represör.